S M A ilk defa anne karnında tedavi edildi. Bu deneysel bir çalışma ve tek kişi için F D A tarafından izinle yapıldı.
Emekleyemiyor, yürüyemiyor. Belli bir süre sonra tek başına nefes dahi alamıyor. Kas zayıflığına neden olan hastalık S M A. Bu zamana kadar hep doğumdan sonra tedavi yapılırdı. İlk kez anne karnında tedavi uygulandı.
Burada otuz beş haftalık bir gebenin, daha evvelden S M A'lı çocuk hikayesi olan bir gebenin doğum sürecinde S M A tedavisinin başladığını ve doğduktan sonra da hastanın hiçbir şikayetle olmadan normal bir çocuk gibi şu an için hayatına devam ettiği görüldü.
Bilim insanları ilk rahim içi tedaviye öncülük etti. Önemli bilim dergilerinden Nature'da yayımlanan çalışmanın sonuçları umut verici.
Tedavi bebekte otuz beş haftalıkken başlanılmış ve otuz sekiz haftada sonlandırılmış. Bu yirmi gün tabii ki önemli bir şey ama anne karnında doğduktan sonra taramasını yapan çocuklar da hızlı bir şekilde bu tedaviye ulaşma imkanına sahipler ve mümkünler bizim ülkemizde de.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Nöroloji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Serhat Güler, erken dönemde tanı alan hastaların normal çocuklar gibi hayatına devam ettiğini vurguladı. Topuk kanı taramasının kritik rolüne dikkat çekti.
S M A tedavisi ülkemizde de özellikle iki bin yirmi bir yılında eş taraması, iki bin yirmi iki yılında da topuk kanı taramasıyla erken dönemde tanı alan ve tedavi süreci hızlı bir şekilde organize eden bir tedavi. İstanbul'da Marmara Üniversitesi, Cerrahpaşa Çapa, Ankara'da özellikle Hacettepe, Hacettepe Üniversitesi gibi merkezlerde bu doğum taramasında tespit edilen ve erken dönem başlanılan hastalarda da hiçbir şikayet olmadan normal bir çocuk gibi hayatlarına devam ettiklerini gördük.